Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. iki bin yirmi bir asgari geçim indirimi yani A G İ rakamları belli oldu. A G İ ne kadar oldu? Bu konu hakkında sizlere haberimizi okuyacağım. Arkasından Bakan Zehra Zümrüt Selçuk'un asgari ücret açıklaması sırasında yaptığı bazı satır aralarını sizlerle paylaşacağım. Haber şöyle. iki bin yirmi bir yılında uygulanacak asgari ücret bugün yapılan toplantı ile belli oldu. Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un yaptığı açıklamaya göre iki bin yirmi bir yılında uygulanacak asgari ücret bekar işçi için net iki bin beş yüz, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira oldu. Asgari geçim indirimi A G İ zamları da açıklandı. Asgari ücrete yapılan yüzde yirmi bir nokta elli altı oranındaki zam oranı sonrası asgari geçim indirimi ödemelerinde de zam gelmiş oldu. Son yapılan zamlara göre asgari ücretle çalışan bekar bir işçi iki yüz altmış sekiz lira A G İ yardımı alacak. A G İ ödemeleri çalışan kişinin eşinin çalışması, çocuğu olup olmaması ile farklılık gösterebiliyor. İşte iki bin yirmi bir yılında evli olan ve çocuğu olan kimselerin alacağı A G İ yardımları. Evli olan eşi çalışmayan üç yüz yirmi bir lira. Evli olan eşi çalışan iki yüz altmış sekiz lira. Ev eşi çalışmayan ve bir çocuğu olan üç yüz altmış iki lira. Eşi çalışan ve bir çocuğu olan üç yüz sekiz lira. Eşi çalışmayan ve iki çocuğu olan dört yüz iki lira. Eşi çalışan ve iki çocuğu olan üç yüz kırk sekiz lira. Eşi çalışmayan ve üç veya daha fazla çocuğu olan dört yüz elli altı lira zam alabilecek. Eşi çalışan ve üç çocuğu olan dört yüz iki lira. Eşi çalışan ve dört çocuğu olan dört yüz yirmi dokuz lira. Eşi çalışan ve beş çocuğu olan dört yüz elli altı lira alabilecek. Arkadaşlar, bakanın açıklamasındaki satır aralarından bir tanesi, hükümetin göreve geldiği tarihten bugüne kadar asgari ücrette reel anlamda yüzde bir buçuk oranında artış olduğunu kaydetti. Bunun anlamı şudur. Alım gücünün iki bin ikiden iki bin yirmi yılına geldiğimizde yüzde bir buçuk kat arttığını söylemiştir. Yani örnek verecek olursak o zaman siz e, elli tane çeyrek altın alabiliyorsanız bugün yetmiş beş tane çeyrek altın alabiliyor olmanız gerekiyor. Rakamları kafamdan e, sallıyorum. Yani bu kadar e, yapmıyor diye düşünmeyin. Böyle bir durum söz konusu mu peki? Hayır. Aksine yüzde üç yüzlere varan alım gücü kaybını görmekteyiz. Şimdi sizlere bugün itibariyle, bugün itibariyle asgari ücretle alınabilecek bazı gıdaları, gıda maddelerini sizinle paylaşmak istiyorum. Asgari ücretle şu anda Türkiye'de, yani iki bin sekiz yüz yirmi beş lirayla Türkiye'de bir yemeğin katkı maddesi, yani yemeğin ana maddesi değil, yağın, beş litre yağın toplam kırk iki tane alabiliyorsunuz. Tekrar edeyim, yani küçük dilinizi yutmuş olabilirsiniz. Asgari ücretle yağ, bildiğimiz yağ, yani ayçiçek yağı her yerde, e, üretiliyor. Bildiğimiz ayçiçek yağı marketlerde şu anda en ucuz altmış yedi lirayla doksan lira arasında değişmekte. Biz altmış yedi lira üzerinden hesap yaptık. kırk iki tane alınabiliyor. Peki bu durum Almanya'da nedir? Hani de, diyorlar ya Almanya bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor diye. Ee, Almanya'da durum ise çok, e, arada yani kıyas götürmeyecek şekilde fark vardır. Almanya'da bir asgari ücretle bin sekiz yüz yetmiş dokuz tane yağ alabiliyorsunuz. Yani arada, arada on kat var arkadaşlar. on kat. Siz eğer asgari ücretle aynı işi yapıyorsunuz, Almanya'da çalışıyorsanız bin sekiz yüz yetmiş dokuz tane ayçiçek yağı alabilirsiniz. Ama Türkiye'de asgari ücretle çalışıyorsanız alabileceğiniz yağ miktarı sayısı kırk iki tanedir. Herhalde bu yeter diye düşünüyorum. Herkese iyi günler.